İzlemeyenler için bir dakikada. Evet o. Yahşi Cazibe. Bu abinin paraya ihtiyacı var. Kankisi bir şirket buluyor. Gidiyorsunuz, yabancı bir kadınla evleniyorsunuz. Tabi evlendiğiniz için o da oturma hakkı kazanıyor. Bunun için de size para ödüyor. Ama belli bir süre aynı evde yaşamanız lazım. Ki bunu sizin para için yaptığınızı anlamasınlar. Bu abi kabul ediyor. Cazibe ile evleniyorlar. Ama bu abinin hali hazırda bir sevgilisi var. O da bu. Bu da bu. Paris anne. Neyse, bu abi sevgilisine diyor ki bu benim yeni hizmetçim. Bu ablanın da eli çok hamarat. Dizide her sabah bir börek yapıyor Cazibe. Şu sadece böreği yemek için her gün kahvaltıya geliyor. Öyle bir börek. Ama bu börek ne böreği? Asla öğrenemiyoruz. Ne olur açıklayın. Bu arada abinin duyguları buna köreliyor. Cazibe'ye aşık oluyor. Ama bu kadın abinin patronunun kızı. Öyle kolay ayrılamıyor. Cazibe de bu abiyi seviyor mu acaba? O zaman o meşhur finali anlatıyorum. Cazibe sen beni bu kadınla aldattın diye evden gidiyor. Sonra eve her milletten adam gelmeye başlıyor. Ben eski karım Cazibe'yi özledim diye. Cazibe dolandırıcıymış. Her ülkede biriyle evleniyormuş böyle. Bunlar evleniyor. Son.